Yani bizi, firmamızı, kim olduğumuzu bilerek referanslarımızla geliyorlar zaten bize.
Hı hı.
Türk olmamız, bu bölgede çalışmamızda diğer ülkelere göre bir sıfır önde başlıyoruz.
Hı hı.
Yaptığımız iş ve referanslarımızla iki üç öne geçiyoruz.
Hı. Böyle bir süreç var.
Tabii yaptığınız işleriniz sizin referansınız. Bu referanslarınız doğruysa, siz de işinizde ve çizginiz, geçmişiniz çok doğru noktada geliyorsa e, iş almanız ve insanların bakış açısı çok güzel oluşuyor.
Hı hı.
İşimizi tamamlarken de insanlar bu alanda ne işimize karışıyor, ne yaptığımız finish noktasına kadar bize saygı gösteriyorlar ki çok, bu çok güzel bir duygu aslında orada.
Hı hı.
E, finishimizi yaptığımızda işimizi teslim ederken de insanların teşekkürlerini alıp ikinci bir işlerinde direkt akıllarına biz geliyoruz. Önce misafir ediyorlar, sonra böyle bir işimiz var diyorlar.
Hı.
Dostluklarımız başladı.
Evet.
Bu dostluklar üzerinden ticaret yapıyoruz aslında şu anda.
Evet. E, ticari tarafta nasıl bir trend görüyorsunuz? Nasıl kafe yatırımları mı var yoksa stik yatırımlar mı var?
Şöyle, şu anda Türkiye'de e, belli bir süre işte seçim dönemleri atlattık ve arka arkaya işte ekonomik olarak e, dış konjonktörlerin bize uygulamış olduğu baskıları yaşadık burada.
Mekan tasarımıyla alakalı soruyorum. Hı hı. Doğru.
E, ve ülkemiz e, ve ülke yöneticilerimiz gerçekten bu konuda çok büyük gayretler sarf ettiler ve e, ivmemiz aslında bu inşaat sektöründeki faiz oranlarıyla da gördüğümüz gibi çıkış noktasına yakalamak istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, ülkede bir gerileme vardı, yatırım eksiği vardı.
Evet.
Şu anda insanlar yavaş yavaş e, kafalarını indirdikleri yerden kaldırarak yeni yatırımlar, yeni başlangıçlar nasıl yaparız noktasındalar.
Hı hı.
Özellikle İstanbul bizim ana pazarımız e, ve insanlar tatilde bir zaman geçiriyor şu anda.
Evet. Hı hı.
Tatil dönüşü yeni girişler, yeni başlangıçlar için şu anda mekan aramaları, mekan değişiklikleri, mekanların güncellenmesi anlamında büyük çalışmalar var İstanbul'da.
Hı hı.
Bunun dışında Antalya'da da yeni bir projemiz var. Çalışıyoruz bu şekilde.
Evet.
Dediğim gibi sektörel gelişim başladı. İnşallah daha da güzel hale gelecektir.
Peki. Teşekkür ediyoruz ee, Sayın Özgür Özel. Evet, ara ara tasarımı konuşalım.